Merhaba arkadaşlar. Bugün size Tabs'ta karakteri nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir dakika. Ta- Tabs'a giriyorsunuz. Şurada Custom Unit diye bir, bir şey var. Buna giriyorsunuz. Girdikten sonra e, şu şuraya giriyorsunuz unit yerine. Ondan sonra aa, size buralar boş gözükecek ama ben bir sürü karakter, altta Make Unit diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şimdi böyle bir ekran gelecek. Şurada Unit Name diye bir şey var. Orada adını seçiyorsunuz. Tamam. Şimdi şurada Wobble diye bir şey var. Üstüne geliyorsunuz. Bu sizin karakterin nasıl olduğunu gösteriyor. Yani normal insan mı? E, iskelet mi? Halfling boyunda mı? Ben Wobble yapacağım mesela. Ondan sonra burada adını seçtiğinizde ses nasıl çıkacak? Mesela ben Sparta'yı seçiyorum. Ondan sonra şurada pitch diye bir şey var. Buradan şuraya aldığınızda e, sesi e, inceleşiyor. Yani buraya aldığınızda inceleşiyor. Buraya aldığınızda ise kalınlaşıyor. Şimdi geliyorsunuz. İlk önce burada silahını seçiyorsunuz. Geliyor, boşluğu tıklıyorsunuz. Mesela hmm, neydi bu? Bir seçiyorum. Ha, mesela ben geldim. Şunu seçiyorum. Biraz büyük geldi tabii. Buna geldiğinizde ise yine yine başka silah buluyorsunuz. Mesela ben şunu seçiyorum. Bu ise iki elle tutabileceğini gösteriyor. İki elle yaparsanız şu kapalı kalıyor ama bunu yaparsanız ikisini birden tutuyor. Special Abilities ise e, karakterin özel bir gücü. Mesela ben şeyini seçiyorum. Ee, Monkey'in zıplaması. Ondan sonra beşe kadar seçebiliyorsun. Ondan sonra geliyorum. Başka bir tane de seçebilirsiniz. Mesela öldüğünde patlayarak zıplatıyor. Buradan geldiğinizde ise kıyafetini ayarlıyorsunuz. Geliyorsunuz, üstüne tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran Şimdi buradan karakterin tipini nasıl olduğunu gösterecek. Ondan sonra mesela ne seçsem, hmm, ben mesela şunu seçiyorum. Bunu. Ondan sonra burada geliyorum. Başkalarını da seçebiliyorsunuz arda arda. Torso'ya geliyorum. Yani hepsi kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bunu seçtim. Başka Arms'a geldiğimde şu bacaklara geldiğimde ee, mesela şunu seçeyim dedim. Yok ya da şu. Ondan sonra feet'lerden de ayakkabı. En önemli kısım işte bura. Mesela canını kaça ayarlayacağınızı belirliyorsunuz. Mesela ben dokuz, dokuz yüz yapıyorum. Bu da büyüklüğünü ayarlıyor karakterin. Ben bir, e, bir iki yapıyorum genelde. Bu da ağırlığı. Ağırlığı, ağırlığı biraz kötü çünkü yere düşme ihtimali var. O yüzden azaltıyoruz. Move speed'e hızını arttırıyor. Attack speed'e kaç hızda saldıracağını belirliyor. Ben üç dört nokta yirmi yaptım. Demeyi, bu da damage'i arttırıyor. Ondan sonra geliyorsunuz, test unit'e tıklıyorsunuz ve bir anda saldırımı test edebiliyorsunuz nasıl olduğunu. Ondan sonra unit name üstüne tıklıyorsun. Mesela ben tam şunu yazıyorum. Oldu. Ondan sonra ikona geliyoruz. İkon şey olduğunu belirliyor. Geliyorsunuz, fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonra parasını şu otomatik ayarlıyor ama siz istediğiniz gibi de yapabiliyorsunuz. Mesela ben bin altı yüz yaptım. Ve save unit dediğimde artık karakter e, yapılıyor. Geldiğinizde şimdi ve e, burada bir yere geliyorsunuz faction diye. Olmayacak size make name faction'a tıkladığınızda make name diyorsunuz. Adını buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra burada hangi karakterleri olacağınızı gösterebiliyorsunuz. Mesela ben, ben kayıtlı vardı. Ama en Mesela karakteri ekleyeceğim. Hmm, karakter arıyorum. Burada. Burada ekledim. Artık gerisi size bağlı. Geliyorsunuz. Sandbox'a giriyorsunuz. İstediğiniz map'i seçiyorsunuz. Geldiğinizde burada fabrika gözükmeyecek. Şurada more faction'ı diyorsunuz. Burada faction'larınız gözükecek. Ona tıklayınca da artık gelmiş olacak. Mesela nerede bakalım nasıl olmuş karakter. Test etme vakti geldi. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.